Merhabalar arkadaşlar, bu haftanın astroloji yorumuyla karşınızdayım. Bakalım yıldız haritası bu hafta ile ilgili bize neler söylüyor.
Hadi bismillah.
Arkadaşlar bu hafta Mars ve Neptün arasında sert bir etkileşim var. Mars İkizler Burcu'nda, Neptün ise Balık'ta. Dolayısıyla bu hafta berbat bir hafta.
Aha.
Özellikle pazartesi, salı ve çarşamba günleri Venüs Koç burcunda, Plüton ise Oğlak'ta seyrediyor. İçinizden hiçbir şey yapmak gelmeyecek. Kolunuzu bile kıpırdatmak istemeyeceğiniz bir hafta. Ödemeler konusunda dikkatli olun, maddi konulardan uzak durun. Çarşamba, cuma ve cumartesi Satürn ve Merkür kavuşumu var. Yeni bir iş fikri aklınıza gelebilir, para kazanmak için yeni yöntemler bulabilirsiniz.
Hadi inşallah be.
Ee, Salı, pazar ve perşembe Merkür İkizler Burcu'nda seyrediyor. Enerjinizi emen insanlardan uzak durun. Aranıza mesafe koyun. Pazartesi, salı, çarşamba ve cumartesi ise Satürn Boğa burcuna geçiş yapıyor. Dolayısıyla...
Radi abi, şu kredi kartını ödeyelim de açılsın bugün. Niyazi dayı markete gitti. Adam kasada kalmış. <laughs> Kasada mı kalmış? Aynen. A yüz birden aradılar şimdi. yüz yirmi üç lira on beş kuruş getirmezsek Niyazi dayıyı bir daha göremezsiniz diyorlar. Bugün kart mart açtıramam Özcan. Bugün sıkıntılı bir gün. Neden? Merkez Bankası faiz mi indiriyor? Yok ondan değil de. Mars ve Neptün arasında sert bir kare var diyor adam. Bugün harcama yapmayın diyor. Kim diyor bunu? Dinçer Güner diyor. Adam on numara astrolog. Radi abi, bu astroloji işine fena kafayı taktın. Tamam izliyorsan izle de bir yandan da hayatımıza devam etmemiz.
Ha!
Adam bunu da söylediydi. Neyi söylediydi? Enerjinizi emen ibişlerden uzak durun dediydi. Çık dışarı la. Benimle muhatap olma. Radi abi. İkizler Satürn'deymiş şu anda. Hiç seninle uğraşamam enerji emici vampir seni.
Radi Bey iyi günler. Bu ayın kirası epey gecikti. Acaba bugün ateşleme yapmanız mümkün mü?
Mümkünatı yok Timur Bey. Maalesef bugün kirayı yatıramam.
Anladım. Ne zaman yatırırsınız peki? Paşa gönlünüz ne zaman bilir?
Oğlak Venüs'e geçince Timur Bey, kira yatırmak için çok uygun bir gün.
Nasıl?
Hayırlı günler, görüşmek üzere. Ne oluyor ya? Merkür Satürn kavuşumu var Özcan. Elektronik aygıtlardan uzak durun diyor Dinçer Güner. Sıçarım lan kavuşumuna. Filmin en heyecanlı yerinde kestin. Bağırma la! İbiş! Neptün Akrep Burcu'nda. Radi abi, istediğin şeye inanabilirsin. Canın öyle istiyorsa yıldızlara bakıp kıçından anlam da uydurabilirsin. Ama bütün gezegenler sadece senin etrafında dönmüyor Radi abi. Eğer hayatını tamamen bununla yönetiyorsan sıkıntı olur. Bir şekilde devam etmemiz, çalışmamız, para kazanmamız, sorumluluklarımızı yerine getirmemiz. Bir dakika. Dinçer Güner bunu da dediydi.
Para kazanmak için yeni yöntemler bulabilirsiniz dediydi. Bildi Özcan. Adam bunu da bildi.
Ya Radi abi.
Beni takip et Özcan. Bu sefer parayı bulduk. Evet. Uzun süredir YouTube'daki astroloji kanallarını takip ediyorum. Öner Döşer'inden Dinçer Güner'ine, Hande Kazanova'sından Aygül Aydın'ına hepsini adeta yalayıp yuttum, hafızladım. Günümüz postmodern toplumunda milyonlarca insan umutlarını yıldızlara, gezegenlere, burçlara bağlamış durumda. Astroloji videoları çılgınlar gibi izleniyor. İnsanlar işlerini güçlerini bu videolara göre düzenliyorlar. Bu da ne demek oluyor? Bu işte çok temiz para var Özcan. Çok temiz para. Eğer bir astroloji kanalı kurup yanlışlıkla bir de tutturursak kaymaklı höşmerim üstüne Antep fıstığı kırarız. Ha, kafaya bak sen bendeki.
İyi de Radi abi. Adamlar iyi kötü bilgi birikime sahip. Sen ne anlatacaksın videolarda?
İşte bunun için o videoları izledim Özcan. Binlerce video, yüz binlerce dakikayı saniye saniye analiz edip bu işin formülünü ortaya çıkardım.
Neymiş o formül?
O O I D formülü. Olasılıklar, olma ihtimali olmayanlar ve değerlendirme. Ya da başka bir deyişle osur osur ipediz formülü. İkisi de aynı şeye geliyor. İnsanlar bu videoları niçin izliyor? Bir şeylere inanmak için. O zaman biz de onlara inanmak isteyecekleri şeyler vereceğiz. Satürn'ü, Neptün'ü, gerekirse alayını kavuşturup insanlara umut aşılayacağız. Herkes bizim astroloji videolarımızı izleyip mutlu olacak. İnsanlığa daha iyi bir iyilik yapabilir miyiz Özcan? Gerçek bir win-win situation.
Ben bir şey demiyorum abi. Ne yaparsan yap artık.
Senin bir webcam vardı la. Ne oldu o webcam? Evet arkadaşlar, bu hafta bildiğiniz gibi Koç Başak Burcu'nda. İkizler Jüpiter'e teğet geçerken Mars da Neptün'ü sıyırttırıyor. Bugün hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Kimseye para mara da vermeyin. Sallayın gitsin. Salı, cuma ve çarşamba günleri Neptün Kova burcuna geçiyor. Kova burcu suyu temsil eder. Suya sabuna hiç bulaşılmayacak bir zaman dilimi. Ellerinizi bile yıkamayın. Öyle bok içinde gezin cumartesiye kadar. Pazar günü zaten Venüs Merkür'e sürttüreceğinden dolayı.
Radi abi, marketten arıyorlar da Niyazi dayıyı bir daha görmek istiyorsak son yirmi dört saat diyorlar.
Şimdi Satürn terazide Özcan. Yarın bakarız.
Tamam o zaman öyle diyeyim. <laughs>
Ben sana bu işte iyi para var demiştim oğlum. YouTube'dan iki bin dolar para gelmiş. Canını yiyeyim Uranüs Plüton kavuşumunun. Hanımefendi selam aleyküm. Benim hesaba para gelmiş de onu çekecektim.
Aa, siz Astroloji Sarayı kanalı değil misiniz?
Aynen. Astrolog Radi ben.
Maalesef işleminizi gerçekleştiremiyorum Radi Bey. Daha sonra tekrar gelin.
Neden? Merkez Bankası faiz mi indiriyor?
Yok, Venüs-Mars kavuşumu var. İşlem yapmak için uygun bir hafta değil.
Ee, onu ben söyledim videomda.
Evet.
La kıçımdan uydurdum ben onu. Venüs'le Mars nereden kavuşacak? Arada iki yüz sekiz milyon kilometre var.
Ben astrolojiye inanıyorum beyefendi. Maalesef bu hafta işlem yapamıyorum.
Böyle saçmalık olur mu arkadaşım? Müşteriyim ben burada. Müdürünü çağır, müdürün gelsin.
Müdür bey izne çıktı efendim. Ay Boğa burcunda.
Onu kim dedi?
Siz dediniz.
He, onu çok iyi demişim. Evet arkadaşlar, bugün Oğlak Burcu Yengeç'te seyrediyor. Aralarında sert açı maçı bir şeyler var. Merkür de zaten Neptün'le kavuştuğundan dolayı para vermek için çok güzel bir zaman. Hani böyle bankada bankada çalışıyorsanız özellikle gözlüklü bıyıklı insanlar geldiğinde onlara parasını verin. Pazar, pazartesi ve cuma günleri özellikle Jüpiter Başak'ta olduğundan dolayı şey yapın yani, parayı verin de adam işini görsün. Niyazi dayıyı markette unuttuk abi. Elimizde olduğuna inanmıyorsanız kulağını kesip yollayalım diyorlar. Artık bir şey mi yapsak? Kulak kesmek için de iyi bir gün değil bugün. Ay Venüs'te çünkü. Aha geldi kulak. <laughs>
Radi Bey iyi günler. Kirayı bugün alabilir miyim? Merkürle Neptün kavuşmuş da.
Ee, bugün müsait değilim ama.
Allah Allah. Güneş balık burcundaymış halbuse. Ben de hacizci arkadaşları çağırtmıştım.
Çık. Alo. Lan Radi benim götümü kesiyorlar. Niyazi dayı ben seni beş dakika sonra arayayım. Çık.
Şöyle bilgisayarı televizyonu alalım arkadaşlar.
Evet, bu hafta bok gibi bir hafta arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayın. Öyle malak gibi yatın pazara kadar. Uranüs'le Jüpiter arasında sert bir açı var ve de Plüto Kova burcunda. Kova neyi temsil ediyordu?
Ah! Aha da bunu. İnşallah kurda kuşa yem olmayız. Merak etmeyin beyler. Benim eskiden lakabım Ayı Radi'ydi. Niyazi dayı ve ben eski avcılarız. Doğada hayatta kalmanın tüm yolları bizden sorulur. Aha bak, mesela şu tilki boku. Tilki bokunun içinde bol miktarda protein, bir miktar tuz ve biraz da su olur. Bu da bizi bir gün daha hayatta tutmaya yeter. Var mı isteyen? Sağ ol abi. Aşağısı maslak zaten. Ben ıslak hamburger söyleyeceğim.